Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Kuzularım şöyle bakın, kuzu büyütme yemi yiyor. Daha doğrusu kuzu büyütme yemi ve toklu besi yemi karışık. Çünkü tane yemeleri lazım kuzuların. Arpayı diri, bakın. Mısırı diri. İçinde e, buğday var biraz sanki. Ve küspe. Bunları diri yemesi lazım. Kuzu büyütme yemi de zaten palet. Çünkü geviş getirmeleri önemli kuzularda. Geviş sistemi iyi çalışıyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunlar kuzularımız. Olukta yiyor bazıları. Oluk artık yetmedi. Kuzular büyüdü. Ekstra tekne attım yani kuzularıma. Dün üç dört tane koyunum doğurdu. Bakın bir tanesi şu duvarın dibinde giden merinos koyun. Daha eşini atamadı. Koyun çok, memesi çok büyüktü. Ee, nasıl diyeyim? Memesi büyük olduğu için kuzusunun bir tanesi burada bakın. Çok güzel kırma bir kuzu. Merinos yani. Bir tanesi işlerinde. Memesi çok büyüktü. Bize diyorduk iyi sütlü olur, iyi sütlü olur. Meğersem koyunun memesi ağrımış arkadaşlar. Hiç süt yok. Süt sıfır. Onu da artık kuzularını aynı şu kuzuyu yaptığımız gibi bakın. Kalk bakayım. Zeytin. Kalk. Bu Alman karabaşlarının kuzusu. Bunu elimizle büyütüyoruz. Bu kuzular da öyle yapacağız. Bakın. Bugün bir daha emdireceğiz onu. Bugün öğlene doğru doğdular zaten. Bura toklarımız. Onlar da yemiyor. Burada Alman karabaşlara doğdu. Bakın bir tanesi teker yerinde. Şöyle. Bir tanesi duvarın dibinde ikiz. Arkadaşlar bu sene hayvancılık nasıl olacak bilmiyorum. Yani piyasa çok yükseldi. Özellikle biz yetişemedik yani.
Piyasa öyle böyle yükselmedi. Günlük üstüne koydu. Günlük, günlük, günlük. İşte bu hafta bir yüz elli iki yüz tane koyun getirdik. Şöyle kısır. Kuzudan çıkmış yani besi almışlar. Bakın kırkımışlar da var. Tüyler de var bakın içinde. Yani dişi koyun kesimi seksen beş lira oldu arkadaşlar. Toklu yüz onu falan buldu. Toklu kesimi. Canlı kilo altmış altı altmış yedi lira. Yani almadı. Biraz kesimli koyunu kuzulu koyunların içine attım. <coughs> Birazını keçilerin içine attım dışarıda. Padokta. Yani günlük üstüne zam geliyor. Allah'tan bunları önceden biz anlaşmıştık, almıştık. Önceden aldık. Bu sefer insanlar cayacak diye dün gece bir tane tır tuttuk. Tıra yükledik. Ee, malları getirdik. Hatta bir tanesi caydı. Tır yarım geldi. İşin aslı. E adama da bir şey diyemiyoruz. Adam zaten bu piyasayı gözlüyor. Belki üç beş kuruş ekmek yerim diye. Yani ne diyebileceksin ki arkadaşlar? Adam da haklı yani. Adam için iki lira iki lira. Yani adamın yüz on tane koyunu var. yüz on koyunda kilo alıyorum. Nereden baksan on milyar on beş milyar para fark ediyor. Adam caydı. Canı sağ olsun. Biz yine alabildiğimizi mallarımızı getirdik. Ama piyasa çok yükseldi. Şu an erkek toklu adaklık olarak canlı kilo yetmiş iki yetmiş üç lira veriyoruz. Dişi koyun elli elli iki o civarda veriyoruz. Kurbanda nasıl olacak bilmiyorum. Yani kurbana kadar seksen olur herhalde erkek toklu canlı kilosu. Yem de pahalı. Bir saman üç lira. Bir arpa altı buçuk. Besi yemi yine öyle. Torbası üç yüz elliyi bulmuş diyorlar. Sakız koç da yeni aldım da buraya attım. Bilmiyorum iyi mi ettim kötü mü ettim. Kurbana kadar yüz yirmi kilo olur da ama mallara vuruyor, ondan korkuyorum. Kuzularımı sakat eder diye. Yani piyasa arkadaşlar günlük yükseliyor. Mesela tosunlarımı kesmiştim. Yani bayramdan iki gün önce kestim. seksen sekize, şu an tosunun kesimi doksan sekiz. Bizim burada Antep'te falan yüz üç lira olmuş piyasa.
Bakın. Sakız koç. Kış, kış, kış. Hey! Sakız koç sakat ya. Nereden aldık bunu ya? Vallahi mallar hış edecek ya. Git. Korkumuz ne? Bir iki malı sakatlar diye korkuyoruz yani arkadaşlar. Sakatlarsa bakın bak. Şş, şş, şş. Hay! Malları sakatlarsa hiçbir işe yaramaz. Yani kazanacağımız beş yüz altı yüz lira para <coughs> iki üç malı sakatlasa köküyle başıyla zarar olur. O yüzden elimizden geldiğince sakız almıyorduk da ne yapak, sakız aldık bir tane Romanov'la birlikte. Ona bayağı pahalıya aldık herhalde. doksan kilo gelir dedim de ahıra getirince tarttım seksen üç kilo falan geldi. Sağlık olsun. Yanıldık. Vallahi arkadaşlar piyasalar böyle. Kurbanda nasıl olacak bilmiyorum. Birçok insan zor mal keser. Piyasa böyle giderse. Biz de ağırlıklı kısır koyuna yükleneceğiz sanırım bu sene. Kısır koyun vereceğiz müşteriye. Sonuçta benim koyunlarım yani etli. Zayıf koyun vermem zaten ben. Özellikle zayıf koyun vermiyorum. Çünkü zayıf mal verdiğin zaman müşteri bir daha gelmez. Bir defalık düşünmemek lazım. Bakın şöyle etli koyunlarım var bakın. Şu yünler de etli. Bakın. Zayıflar da var içinde tabii ki. O zayıflar kalacak. Mesela şu zayıf koyun. Bunu da yeni aldım. Bunu yeni niye aldım? Şöyle bakın. Torbası güzel. Bunu öksüz kuzularımı emdiriyorum. İki tanesini emdirse yeter. Mesela şu karayı emdiriyorum, zeytini. Gel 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 gel. Bakın bu bize annesi babası ne diyor? Babası Suffolk, annesi Alman Karabaşı. Yani yeriniz falan varsa arkadaşlar keşke önceden mal alaydınız. Biz bile bu kadar yükseleceğini tahmin etmemiştik malın. Mallar inanılmaz derecede yükseldi. Bir tane de Romanov aldım. Bakın arkadaşlar. Romanov'u Türkiye'ye getirip şişirdiler. Balon gibi patladı. Gördüğünüz gibi. Benim kuzularımın boyunda. Koç. Bu mal koç. Bunun eti de yenmez. Muhtemelen bunu satamazsam kurbanda kendim keserim. Yani Romanov yedi tane doğuruyor. Bilmem ne. Şöyledir, böyledir. Milleti şişirdiler, şişirdiler. Aha size Romanov. Yazık yani, milleti heba ettiler.
Ali o ikiz doğurayan karabaş yemiyor mu? İkiz doğuran. Yeme girmiyor mu o? Ciddi misin? Onu bir süre yeme yaklaştır le. Ya arkadaşlar işte.
Ataş var bunda bak.
Allah Allah. Bak ataşlanmış.
Ya ağrı kesici falan buldun mu?
Ona penisilin yaptım ya.
Ben size diye ataş gibi de olur bakarım. Ağrı var abi. Ağrı kes.
Onu bir yaklaştırsana belki yer lan. Arkadaşlar bu videoyu da burada kapatıyorum. Şu Alman karabaşı yem yemiyor. Dün doğum yaptı. Dünden beri yem yemiyor. Onu hemen bir ilaçlayayım. Kuzularını emdireyim. Ondan sonra bir dahaki videoyu da sonra çekeceğim inşallah. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.